Herkese merhaba gençler. 2024 yılı TYT sınavında çıkmış olan kaldırma kuvveti sorusunu birlikte inceleyip çözmeye çalışalım. Ayrıca aşağıdaki bağlantıdan 2024 yılı TYT fizik sorularının tamamının çözümüne ulaşabilirsiniz. 6 ay içinde su bulunan yatay zemindeki bir kaba hacimleri birbirine eşit, her biri içi dolu küre şeklinde alüminyum, demir ve tahtadan yapılmış 3 topu bıraktığında ilk ikisinin batarken tahtanın yüzdüğünü gözlemlemiş. Demirin öz kütlesi alüminyum öz kütlesinden büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Önce soruyu bir görselleştirelim. Bir kap çiziyorum. Tahtayı bıraktığımızda yüzüyor. Alüminyum ve demiri attığımızda dibe batıyor. Buna alüminyum, buna demir, buna da tahta diye. Birinci öncüle baktığında demir ve alüminyum topa suyun uyguladığı kaldırma kuvveti eşit büyüklüktedir demiş. Kaldırma kuvveti neydi arkadaşlar? FK eşittir ve batan çarpı D sıvı çarpı G. Alüminyum ve demirin hacimleri eşit ve tamamı sıvının altında olduğu için batan hacimleri eşit. Aynı sıvı içerisindeler. O yüzden demir ve alüminyuma etki eden kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Birinci öncül için gerekli olan formül bu. İkinci öncüle baktığında tahta topa ağırlığına eşit büyüklükte kaldırma kuvveti etki eder demiş. Bakın bunu da analiz edebilmek için şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Yüzen ve askıda kalan cisimler için kaldırma kuvveti daima ağırlığa eşittir. Tahta topta yüzdüğüne göre ağırlığına eşit büyüklükte bir kaldırma kuvveti uygulanır. Üçüncü öncüle baktığımızda tahta top diğerlerinden daha fazla hacimde suyun yerini değiştirir demiş. Bir cisim ne kadar sıvının yerini değiştirir arkadaşlar? Batan hacmi kadar. Alüminyum ve demirin tamamı sıvının altında, tüm hacmi kadar sıvının yerini değiştirir. Oysa tahtanın tamamının hacmi alüminyum ve demir kadar, batan hacmi diğerlerinden daha az olacağı için taradığımız hacim kadar bir sıvının yerini değiştirir. Üçüncü öncül yanlış. Cevabımız 1 ve 2. Hepinize kolay gelsin.